Bismillahirrahmanirrahim. Ruhlar alemi. Zamanın olmadığı bir yer. Ne beden vardı, ne açlık, ne acı. Sadece ruh, sadece nur, sadece Allah'ın kudreti. Sonra Kur'an'da anlatılan o an geldi. Araf suresi 172. ayet. Allah bütün ruhları topladı ve sordu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve her ruh cevap verdi. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Bu ilk ahitti, ilk söz. Ruhun Rabbini kabul ettiği an. Sonra büyük emanet sunuldu. Bir sınav, bir seçim, bir yeni yolculuğu. Gökyüzü kabul etmedi, yer kabul etmedi, dağlar kabul etmedi. Korktular. Yük ağırdı. Ama insan ruhu dedi ki, ben alırım. Ben bu imtihanı kabul ederim. Ve insan aceleci, zayıf ve bilmeyen olarak anıldı. Rivayetlerde geçer ki ruhlara cennet gösterildi. Sonsuz huzur, nur, bitmeyen nimetler. Ve hesap günü de hatırlatıldı. Sınavda başarılı olursan cennet. Başarısız olursan hesap, sorumluluk. Cennetin haberini duyan ruhlar titredi, özledi ve dediler ki biz kabul ediyoruz. Biz imtihan istiyoruz. Biz cenneti istiyoruz. O ruhlar insan oldu. Dünyaya gönderildi. Bedene yerleştirildi. Zaman verildi. Ama hafıza alınmadı. Ve bazı ruhlar kaybetmekten korktu. Sınavın ağırlığından çekindi. Rivayetlere göre onlar yaratılışın başka parçaları oldu. Dağlar, nehirler, ağaçlar, gökyüzü. Ama ey insan, bu sınavı kabul eden sendin. Bu sözün sahibi sensin. Ruh bedene girince her şeyi unuttu. Sadece derinlerde bir ses kaldı. Fıtrat, vicdan. Bazen iyiliğe doğru çeken, günah sonrası içini yakan. O ses bu dünyadan değil, ruhlar aleminin yankısıdır. Şimdi iyi dinle. Ey insan, sen unuttun ama Allah unutmaz. Onun sözü her zaman doğrudur. Eğer yanlış yolu seçersen pişman olacaksın ve ahdini bozup zalimleşenler arasına yazılacaksın. Bir düşün. Allah bu kadar büyük düzeni, gökleri, yeri, hayatı ve ölümü sadece bu sınav için kurduysa seni hesapsız bırakır mı? Hayır. Her sözün yazılacak, her amelin tartılacak ve eğer kötülük ağır gelirse sonun ne olacak? Bu dünya oyun değil, bu hayat bir imtihan. Hem de senin kendi isteğinle kabul ettiğin. Ahdini hatırla, ruhunu uyandır, yola geri dön. Cennet seni bekliyor. Yeter ki dön.